Ay. Merhabalar. Az önce Haziran'dan beri izlediğim Six Feet Under'ı bitirdim. Ve son 3 bölümünü sadece ağlayarak izledim galiba. Çok üzücü bir 3 bölümdü. Diziyle ilgili çok fazla konuşmak şu an istemiyorum galiba. Birazcık önce benim idrak etmem lazım anlatmam için. Hem <coughs> finalinden de bahsetmeyeceğim. Belki izlemek istersin ve finalini duymak istemezsin. Zaten konu da diziyle hiç alakalı değil. Konumuz zaman planlaması yapamıyorum. Gün başlıyor, harala gürele başlıyor ki bundan hiç hoşlanmam. Derse gidiyorum, ders çalışıyorum, sürekli bir ödev, iş güç koşuşturmaca yetiştirmeye çalışıyorum. Arada insanları görüyorum ve gün bitiyor. Ve biraz şunu fark ettim. Tükürdüğünü yalamak olabilir bu. Kendi kendime çok yakınmaya başladım. Ama yakınmak da istemiyorum. Aslında bir yerde memnunum. Özellikle şeyden çok mutluyum. Hani hareket var ve kendimi işe yarar hissediyorum. Bu bana inanılmaz iyi hissettiriyor. Ama bir yandan da <clears throat> sadece şey oluyorum. Yuvarlanıp gidiyoruz herhalde oluyorum. Ama bu seneyle ilgili düşündüğüm en son şey buydu. Çünkü bu yıl son yıl ve dibine kadar yaşayabileceğimi düşünüyordum. Yaşıyorum da işte işe yarar hissettirdiğine göre yaşıyorum demek ki. Ama bilmiyorum. İnsan nasıl zamanını doğru bir şekilde planlayabilir? Bunun için zorla ne bileyim 10'da yatıp 5'te kalkıp çok planlı düzenli hayatlar mı yaşamalıyız? Herkesin biyolojik saati aynı mı işler? Yani gerçekten en verimli saatler hepimiz için sabah saatleri midir? Ben buna kendimi ikna etmeye çalışıyorum. Ama artık şey fark ettim. Yanlış yapıyorum galiba. Çünkü her insanın kendini daha verimli hissettiği saatler farklıdır. Ve ben kendimi sabah insanı olmaya zorladıkça hem uykumdan çalıyorum hem o vakti de verimli geçiremiyorum. Böyle yaptığımda, buna zorladığımda. Ama ne zaman geceleri bir şeyler yapsam daha çok kafama oturuyor. Daha oturaklı oluyor ve daha güzel oluyor genelde. O yüzden galiba bazı normları ve herkesin kabul ettiği doğruları kendimize uydurmaya çalışmak yanlış bir kılıfa girmek gibi. Yani yok öyle bir şey olamaz. Yanlış kılıfa giremeyiz. Sırıtır sonuçta. Öyle oluyor galiba. Ben de biraz öyle hissediyorum sabahları erken uyanmayı zorladığımda. Ve şey de oluyor. <clears throat> Mesela bu sabah 6'da uyanmam gerekiyor. 6'da değil de 6:20 geç uyandığımda kendime çok öfkeleniyorum. Sende de oluyor mu bu acaba? Yani bir hedef koyuyorsun ve o hedefe ulaşamadığında, ki hedef çok küçük bir hedef, sadece 6'da uyanmak. O hedefe ulaşamadığında şey gibi oluyor. Aptal, zaten 6'da bile uyanamıyorsun sen, daha ne bileyim mezun olup şunları mı yapacaksın diye böyle iş inanılmaz saçma yerlere dallanıp budaklanıyor. Belki pek çoğumuzun kafası böyle çalışıyordur. Bu da benim şahsıma münhasır bir durum değildir. Belki de ben bazı şeyleri çok oradan alıp buraya, buradan bulup buraya sürüklüyorumdur. Garip bir yıl oluyor. Gerçekten garip bir yıl oluyor. Verimli geçiyor, hızlı geçiyor. Büyüyorum, büyüyoruz, böyle çok garip bir yıl oluyor. Ama son zamanlarda şu da oluyor ve bu iyi bir gelişme bence. Büyümekten hoşlanmaya başladım. Kafamın daha oturaklı çalışmaya başlamasından, bence bu koca bir yalan ama kendime biraz bunu kendimi böyle ikna etmeye çalışıyorum. Bundan biraz hoşlanmaya başladım. Çünkü <clears throat> büyümek tamam çok zor. Yetişkin olmak çok zor. Bir hayat kurmak bu şartlar altında çok zor. Ama bir noktada da artık kendi ayaklarımın üzerinde bir şekilde durabileceğimi, en azından bunun için çabalayabileceğim bir noktaya geldiğimi gösteriyor galiba. O yüzden artık <clears throat> yani bir süredir büyümek beni korkutmaktan çok heyecanlandırıyor. Bu iyi bir gelişme. Umarım senin hayatında da iyi gelişmeler oluyordur. Bu şekilde. Kafama son zamanlarda takılan ya da düşündüğüm başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok galiba. İyi geceler.